Kuranı Kerim'de ülkeler arası diplomasi var mıdır? Varsa bir Müslümanın uluslararası ilişkilerde, komşulukta ya da arkadaşlıkta kırmızı çizgisi neresidir? İslam toplumunda gayrimüslimlerle ilişkinin sınırı ve seviyesi ne olmalı? Hoşgörü adı altında kimliğimizden mi vazgeçiyoruz yoksa dik bir duruş mu sergiliyoruz? Bu ve daha birçok sorunun cevabı İslam diplomasisinin manifestosu olan bu muazzam surede saklı. Gönülleri fethetmeye, kim olduğumuzu hatırlamaya bir adım kaldı. Kâfirûn Sûresi 1. ayet ameli tefsiri başlıyor. Gönülleri fethetmeye bir adım kaldı dedik. İslam'ın kalplerde şenlenip dünyayı şenlendirmesine, mazlumların ahına cevap verilmesine, zalimlerin yıkılışına artık çok yakınız. Hatırlayalım, Fil suresi ile İslam'a olan ihtiyacı hissettik. Kureyş ile toplumu ayakta tutan somut adımları attık. Maun suresi ile maneviyatı esas edindik. Kevser suresi ile huzurun devamlılığını ele aldık. Şimdi ise İslam toplumunun inşa edilmesindeki o son adımı ve sarsılmaz duruşu öğreneceğiz Allah Teala'dan. Kâfirûn suresinin 6 ayeti tek bir hakikati içerisinde barındırır. Net bir tavır ve kırmızı çizgi. Müslüman karakter sahibidir. Her denileni kabul etmez. Bir tek mikyası vardır. O da Allah Teala'nın razı olup olmaması. Bu karakteri arkadaşlık ilişkisinden devletler arası hukuka kadar her yerde en ön planda tutar. Kul ya eyyuhel kafirun. De ki ey kafirler. Neden bu kadar keskin bir hitap söz konusu? Çünkü müşrikler cahilliklerinden dolayı Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme akıl almaz bir teklifle gelmişlerdi. Bir yıl biz senin ilahına tapalım, bir yılda sen bizim ilahımıza tap. İşte bu orta yol tuzağı üzerine Allah Teala bu sureyi indirmiş ve Resulüne onların dininden tamamen koptuğunu, külliyen beri olduğunu ilan etmesini emretmiş. İlmin amele dökülmesindeki ilk adım da ayetin başındaki o emir olan kul ifadesidir. Yani söylemek. Hakkı söylemek, olması gerekeni söyleyebilmek. Beyin organlara bir şeyler söylemeden, talimat vermeden eylem başlamaz. Amele dökmenin ilk adımı da hakkı, olması gerekeni her yerde söylemektir. İslam bize gayrimüslimlere karşı takınmamız gereken o değişmez kuralı beyan ediyor. En değerlimiz dinimiz olacak. Onu kabul etmeyenlere nankörlük yapıyor gözüyle bakacağız. Ama bu durum da yanlış anlaşılmamalı. Bu onlara zulmetmek anlamına gelmiyor. İslam'ın çizdiği sınırlar çerçevesinde ticari ve sosyal ilişkiler onlarla beraber kurulabilir. Ancak bu durum asla kimliğimize zarar vermemeli. Çünkü tarihe baktığımız zaman Osmanlı'nın sarsılmasındaki en büyük neden Kimliğin kaybedilmesi ve kim olduğunun unutulması. İşte bu ayet bizlere şunu söyler ki, bu sureyi okuyan bir Müslüman hayatında zulmün, sömürünün sistemini asla benimseyemez. Onların yılbaşı, Noel gibi bayramlarını kendi bayramı kabul edemez. Dolayısıyla uluslararası düzeyde ise başta Müslümanlar olmak üzere dünya üzerinde tüm mazlumun hakkını zalimlerden almayı ve İslam'ın kusursuz sistemine bağlı kalmayı bizlere öğretir bu ayeti kerime. Hakkı ve hakikati gizlediklerini asla unutmaz. Dolayısıyla bu ayetle amel etmek istiyorsak küfrün adetlerini bayram edinmeyeceğiz. Onlarla sosyal hayatta insani olarak muamelede bulunuruz ama Rabbimize ihanet ettiklerinin de her an farkında oluruz. Hakkı ve hakikati gizlediklerini asla unutmayız. Kâfirûn Sûresi Müslümanın pazarlık kabul etmez duruşudur. Bu duruşu kuşanmak duasıyla bir sonraki ayette görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.